Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar inanılmaz bir hesapla birlikteyim. Ömer'in hesabındayız arkadaşlar. Ömer'in yedek hesaplarından bir tanesindeyiz arkadaşlar.
Bitmiyor zaten.
Bitmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu hesabımızda şu anda baktığımız zaman kupa yoluna bir girelim şöyle.
Brock.
Brock var, başka da yok.
Alkış.
Tamam, bir Brock, bir Brock gelecek abi.
Alkış.
Şöyle bir baktığımızda on yedi tane. Ömer on yedi, on yedi tane.
İyi. Kurumuş bazı.
on yedi tane. Destansılar eksik.
Bir şey çıksın ya.
Destansı.
Gale istiyorum ben.
Em.
Gale, aha Gale, aha.
Sword.
Search de olabilir, tamam.
Bel.
Tamam.
Sir.
Bel bel.
Şöyle bir şuraya bir bakalım neler varmış ödüllerde.
Tamam. Keselim.
Ödüllerde şöyle bir kaç tane mega kutu varmış onu bir sayayım.
Oo.
dört.
İki.
iki, dört mü? üç, beş tane mega kutu var.
üç. beş.
İyi, bence güzel.
Kuponundan başlayalım. Ya da ilk baş küçük kutuyu açalım.
<clears throat> Şurada
Dükkandaki.
Şanslı.
dükkanda küçük kutu vardı. Onu baktım arkadaşlar videoya başlamadan önce.
Pem çıkarsa yaz tatili Pem alalım.
Evet.
Tamam hadi Pem çıkarsa böyle bir challenge da yapalım.
Evet.
Hadi Pem çıkarsa.
Supron çıkarsa da Supron kostüm alalım.
Tamam.
Tamam hadi bakayım.
Spront'u da Spront'u alıyoruz.
Hadi bakalım inşallah buluruz.
Elmas benden çıktı.
Hadi. Hadi. Bak şurada şey de var. Mega kutu da var. Onu da açabiliriz.
Aa, mega kutuyu açalım. Aynen.
O da var.
Mega kutuyu açalım bence.
Mega kutuyu da açabiliriz.
Spront çıkarsa yine Spront alırız. Taşımız yeter.
Tamam. Nereye açalım? Yukarıya mı açalım?
Kupu yukarıya açalım.
Bu arada kaç karakter çıkar? Hiç sor sormadık.
üç.
Ben üç fazla ya. iki diyorum ben.
üç.
Ben iki.
Üç.
Hadi bakayım hadi. Yukarıya açarız.
Brock da var ama zaten.
Hadi. Ha, Brock bir.
Evet.
Brock.
Bir tane gizemli verecek bence ya.
Mortis.
Hadi.
Verecek.
Gizemli verecek.
Mortis gelecek.
Sprout.
Ömer'in hesabı Mortis gelecek.
Hadi ya. Bize şey versin ya.
Çıkacak sandım.
Sprout hepsine şey verek. Ee, şu şu.
Evet, Supron dersi kostümünü
Hangisi?
İsmini söyleyemiyorum.
alacağız.
Bir on mu?
Evet bir on.
Bir on, bir on, bir on. Tamam. Verelim.
Her şeyin ismini unuttum karakterin ya.
Bayram.
Bayram.
<laughs> Tamam devam.
<laughs> Kutu.
Bu arada oranlara
Evet.
yetmiş altı.
bakmadık. yetmiş altı. Güzel.
Yüksek versin.
Tamam, güzel güzel. Fazladan başladı.
Yüksek ver, veriyor. Altınlara yüksek vermesini seviyoruz. Sonradan bir anda düşürüyor. Supercell adam mıdır? Adamdır. Haydi bakalım. sıfır yedi gayet iyi bence.
Güzel.
Hatta gizemli oranı baya, bayağı iyi. yirmi altı seksen iki.
Squawk.
Bir sukak vermez mi be bize?
Bence verir.
İnşallah ver.
Önce taşlarını toplayak. Kaç taş olacak?
Ya taşlar zaten sırayla toplayacağız zaten.
Tamam. Tamam tamam.
Devam.
Hadi.
Hadi. altmış dört.
altmış dört. Bak düştü düşüyor.
Güzel.
Güzel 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 güzel.
Jeton katlayıcı.
Güzel.
Jeton katlayıcı önemli.
Bak bundan da altmışlarda bir küsuratlı bir şeyler gelir.
altmış iki.
Verir mi be?
Verir verir.
Hadi. otuz dört.
Bak otuz dört.
Geliyor.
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 Yes!
Geliyor.
Geliyor. Ne geliyor?
Leon.
Crow! Yok Crow nerede? Dur ben ne diyorum ya?
Chrome. Bence Byron şey geliyor. Byron diyorum ya. Neydi?
Squawk!
Hem.
Sukak. Gale!
Yeah!
Gale geldi, adamsın dede. Dedeyi seviyoruz.
<laughs>
Dedeye sahip çıkalım arkadaşlar. <laughs> Tamam güzel. Gale'i aldık. Abi güzel. Başlangıcımız bayağı iyiydi bence.
Hadi.
Devam edelim. Abi bayağı iyi gidiyoruz. Güzel. Şöyle büyük kutuyu açalım.
Hadi.
Hadi. yüz
Yes! Yok çıkmaz
Geliyor.
çıkar mı?
artık. Ben bunu umutlanmıyorum.
Ah be. Ben şöyle bir yüzde falan
Bence oran yediden düşmedi.
Düştü düştü.
düşmüştür lan.
Karakter çıktı ama.
altı oldu. Ama gizemli oranı hala yirmi altı seksen iki.
Çok güzel.
Squawk!
Bize bir gizemli verecek bence ya.
Sakin.
Haydi bakalım. beş.
beş.
Tamam vermedim. Tamam tamam.
Sakin sakin.
Tamam sakiniz. <laughs> Devam. Devam. altmış yazdı.
altmış, aferin. Biraz artsın.
Güzel güzel.
Biraz daha artması gerek.
Hadi yetmiş ver. <laughs> yirmi verdi.
<laughs> yetmiş, yetmiş istiyoruz.
<laughs> Küçük kutu. Hadi yetmiş yazmanı istiyoruz.
altmış.
altmış.
altmış yedi tamam yine iyi.
Okey, yakın yaklaştık.
On taş al, bence mega kutuyu açalım.
Öyle mi yapalım?
Evet.
Tamam öyle yapalım. Sen ne diyorsan zaten senin hesap. Senin dediğin gibi yapalım.
Tamam.
Haydi bakalım. Şöyle bir.
Hadi.
Hadi.
Hadi bunu oraya boşuna koymadım bak.
yedi. yedi.
Tıkla.
Hadi. beş.
beş. Bir şey olmaz, oran arttırdı.
Tamam oranı arttırdı, güzel.
Morale ben bakın.
Devam. Aynen. Şimdi şuradaki.
Hadi yetmişlerde bir şey vermeni istiyorum.
Haydi. yetmiş dört.
yetmiş dört.
Güzel.
İyi.
Bizi bizi duyuyor mu acaba?
<laughs> Yok yok buradan da değil ya.
Şimdi karakter vermeni istiyoruz. Hadi. <laughs> Tamam.
Zaten sen de.
<laughs> yetmiş verdi. Küçük kutudan yetmiş
Oo.
Oo.
verdi.
Bak şimdi altmışlarda vermeni istiyorum.
Hadi. yüz
yüz otuz dört.
<laughs> yüz otuz dört.
Mega kutu arttı herhalde.
altmışı altmışın iki katı.
<laughs> İki katının da fazlası.
Verdi.
Yakındı.
Hadi.
Hadi.
Hadi be ver be.
Hadi.
Hadi be.
altmış iki.
Tersini ver onun bize. yirmi altı istiyor.
yirmi altı ver be. otuz dört verdi verdi. Adam mıdır?
Hadi.
Hadi.
yedi.
Adamdır.
beş.
beş. Tamam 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 tamam.
Tamam, ters bir şey yapmayalım biz önce. Devam edelim.
Aynen.
<laughs>
Doğru köşe yapalım.
Devam. Şimdi şunu açalım bir.
Hadi. Küçük kutu bir sürpriz ver.
Şöyle. Oo yirmi dört. Şimdi ben bir orana bakacağım ya. Çünkü mega kutular açtık iki tane.
sekiz.
sekiz olmuş mudur lan? Ne sekizi?
Bilmiyorum bak.
altıydı zaten. altı hala altı da.
altı hala.
altıdan bir tık kıpırdanmış gibi sanki.
altıdan
yirmi kat aldı ya.
Devam.
bir kımıldatıldı.
Devam. doksan verdi.
İlk kez gördüm
doksan güzel güzel.
İnanılmaz.
doksanı.
Düşecek.
doksan aynen.
Bak düşüyor, az önce otuz dörttü.
Hadi. Abi.
yirmi bir. Bak şimdi doksan dörtten aşağı vermeni.
Ben iki tane verecek dedim. Eğer benim benim dediğim yanılabilir mi eğer şu anda?
Yandır yandır.
Hadi bakayım.
doksandan aşağı düş. Evet bak altmış üç.
altmış üç.
Aferin.
Adam sen.
Güzel jeton katlayıcı ver bize. Ne kime verelim?
Byron. E bak şimdi.
Hı.
Şimdi yetmişten yukarı çıkacak. Şaşırmayın.
Öyle mi?
Evet bas. Ya da altmıştan aşağı.
Haydi bakalım. otuz. elli üç.
elli üç tamam, çok iyi düştü.
Aa, güzel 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 geliyor. Geliyor.
Bir be!
Bibi! Tek de Bibi işte ya.
Biliyorduk ya.
Tek de Bibi verdin. Adamsın sen be. Adamsın Supercell be. Mük yazın arkadaşlar. Tek de Bibi verdi. İşte var ya biliyorduk var ya aklını alırız Supercell senin. Adamsın be. Güzel.
Oh!
Güzel. Başka çıkar mı?
elli çıkacak bir tane daha.
Çıkar mı? Oo.
Leon!
Buradan elli iki.
Yok ya.
Yok tamam tamam hemen yeter ya.
Şöyle ben bir gizemli oranına bakmak istiyorum. O çünkü çok dikkatimi çekiyor.
elli yedi.
Ee, yirmi altı on iki bence.
yirmi altı seksen iki hala gizemli oranı gayet yüksek bence.
Oo,
Mega kutu.
Hadi.
altı.
Hadi. beş. Tamam tamam tamam. Adamsın Supercell.
Mega kutu mutsuz.
Aynen. Mega kutu.
Hop.
Tek de bir bir çıkardık arkadaşlar. kırk yedi.
kırk yedi.
Yani
Gelir mi? Ah be.
Düşüyor. Düşüyor. Düşüyor.
Ah be.
yükselmesi mi lazım?
Düşmesi gerek.
üç tane karakter çıkardık.
Yükselirse de bir şey, düşse de iyi bir şey.
Aynen. Şunu nereye bakalım?
Bayram.
Kandıramazsın bizi Supercell.
Bayram abi.
Bayram dayıya verelim.
Yükselsen de düşsen de iyi bir şey.
Haydi bakalım büyük kutu.
Hadi.
Hadi. kırk dokuz.
kırk dokuz.
Güzel.
Tamam.
Güzel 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 güzelsin. Adamsın Supercell be.
Adamsın.
Adamsın be.
Adamsın.
Devam.
yetmiş dokuz gayet iyi.
yetmiş dokuz ama
doksan yedi verseydin ya.
Gayet iyisin.
Evet çok iyisin.
Şöyle bir şöyle biraz.
Şimdi düş biraz, yetmiş dokuzdan düş. Hadi bir altmışı görelim.
Aynen bak mega kutu geliyor. Oy, dayı ne yaptın ya?
Oo.
Supercell dayı ne yaptın?
Sakin ol reis. Hadi.
<laughs> Dur.
Hadi.
dört dört.
Şimdi kendimize gelelim bir.
beş.
Ya buradan çıkmaz bence. dört dört.
Hadi.
iki bir
dört diyordum da beş yazdı yine.
dört mü? <laughs> dört yazdım.
dört nedir lan?
E, dört beklerdim.
Ee, Allah Allah.
Ah be çıkmadı be.
Hadi be. Şunu kime verelim? Byron'a devam.
bir on bir on bir on abimiz.
Bayram, Bayram abi.
Byron bitmedi mi be? Devam. Hadi.
Mega.
Abi güzel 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 güzel.
Mega'ya geldik oyun.
Bir Sprout ver artık.
Şöyle.
Sprout ver de kostümü de alak
Evet ya.
Hadi be.
gidelim şuradan.
Kostümsüz kalmasınlar.
Hadi be.
Hadi be.
Hadi.
Hadi. beş.
Mega kutu çok şanslı.
Büyük kutu açalım
Vermedi be.
Büyük kutu açalım.
bir tane.
Ya da güzel kostüm varsa güzel kostüm alalım.
Büyük kutu mu açalım? Bakalım kostüm de alabiliriz. Bakalım bir.
Yok çirkinmiş. Tamam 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 tamam.
İnşaatçı Jack var.
Yok yok.
Hayır hayır.
Kutu açalım.
<laughs> Kutu mu açalım? Tamam hadi.
Dur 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 dur.
Ne?
Allah yanlış yere girdik.
Ne oldu? <laughs> Yeni yeni etkinliğe geldik.
Ya.
Ne oldu?
Değişik yerlere giriyoruz.
Ne oldu?
Ee, şuradan ee, bunda bir hayırlı olsun.
Hı. Aa, bir de <laughs>
<laughs> Ya bu benim her hesabımda var. Dayanamadım.
Haydut Colt.
Tamam şimdi büyük kutu açabiliriz.
Tamam bak şimdi taktik yaptık. Koltuğu aldık. Ne oldu?
Hadi. Hadi. altmış sekiz.
altmış sekiz iki yazdı ama.
Çıkmadı ya.
Bana bir bana bir yer altmış sekizden vermişti.
Neyse sağlık olsun.
İyiydi bence.
Bence gayet iyiydi arkadaşlar.
Doğru bildik.
Adamsın Supercell.
Siz, siz bildiniz de ben yanıldım. Supercell beni yanılttın.
Dedim üç diye.
Tekte bibi, bibi çıkarttık arkadaşlar. Toplamda üç karakter çıkarttık arkadaşlar. Bence inanılmaz bir video oldu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz
Mük.
Mük yazsınlar.
mük yazmayı unutmayın <laughs> arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.